Kısa kısalarda yeni bir tüyo ile merhaba. 12 volt bilgisayar fanlarınızı kolayca 7 volta düşürüp daha sessiz çalışmalarını sağlayabilirsiniz. Özellikle bunu yapabilmenizi sağlayan bu tür Molex'lerde bu iş çok daha kolay. Açılabilir bir kapak ve sökülebilir pinler görmekteyiz. Molex'in kapağını çıplak elle bile bu şekilde sökmek mümkün. Ardından yapmamız gereken 2 numaradaki şase olan ucu 4 numaraya takarak 5 volt üzerinden şaseleme yap. Ve bu iş için size bir düz tornavida yardımcı olur. Burada Molex'lerdeki pinleri tutan 2 adet yanda yay var. Onları söktüğünüzde zaten pin kendini salacaktır. Evet, bu da çıktı gördüğünüz gibi. Bu yanda gördüğünüz yayları tekrar geri açalım. Böylece takacağımız 4 numarada geri kaçmaz. Artık çatallarımız hazır. Tıpkı bir kene gibi.
Yuvaya yerleştiğinde geri çıkmayacak şekilde ayarladık.
Evet, artık hazırız. Böylece 4 numaradan
5 volttan şase alarak 12 volttan da artı ucu aldığında arasındaki potansiyel fark olan 7 volt ile bu fan daha sessiz bir şekilde görevini icra edecek. Başka bir kısa videoda görüşmek üzere.